Vallahi Ceyda ne yalan söyleyeyim. Hani bir ara seninle ilgili çok ciddi umutsuzluğa kapılıyordum. Ama harika bir iş çıkardın. Vallahi bravo.
Sana en başında söyledim. Bir yola çıktık ve bu yolda duyguların yeri yok. Murat'tan intikamımızı alana kadar bütün duygularımı rafa kaldırdım.
Abi.
Ceyda, sana bir soru sormak istiyorum.
Sizi dinliyorum Murat Bey.
Ama bana dürüst bir cevap vereceksin. Hangi mutfağın yemeğini seviyorsun? Kutlama için akşam konakta hep birlikte böyle ailecek bir yemek planlıyorum.
Abi çok güzel düşünmüşsün.
Hiç zahmet etmeseydiniz Murat Bey.
Evet, ben cevabını duyamadım. Bak konaktan bekliyorlar, hazırlık yapacaklar.
Ya Ceyda ben sana söyleyeyim, abimin misafirperverliğinden kaçış yok. Hem ben sana ne dedim? En güzelini düşünür demedim mi?
Çok incesiniz ama inanın gerçekten gerek yoktu.
Ben itiraz hakkın olduğunu söylediğimi hatırlamıyorum. Söyledim mi?
Ben duymadım. Bende yok.
Evet, bir cevap bekliyorum.
Uzun yıllar yurt dışında olunca tabii ki Türk mutfağı.
Aklın yolu bir. Bravo.
Yalnız etle biraz aram yok ama zeytinyağlıların hiçbirini ayırt etmem.
Güzel.
Murat Bey arıyor. Efendim Murat Bey. Tamam, hemen not alıyorum. Asude Hanım söyledi. Ben de sizden haber bekliyordum. Evet efendim. Tamam. Tamam. Zeytinyağlı pilaki yaparım. Ben ona göre bir tatlı yaparım. Siz merak etmeyin. Tamam efendim. İyi çalışmalar.
Ne diyor?
Evet. Şimdi Ceyda Hanım et yemiyormuş. Ona göre zeytinyağlılardan bir menü hazırlayacağız. Zeytinyağlı pilaki de yaparız.
Sırf zeytinyağlıyla ne yapacağız ki abla ya?
Ya buluruz bir şeyler.
Ay, bir de kırmızı halı serelim yani Ceyda Hanım'ın ayağının altına.
Ay. Ah kuzum. Ne istiyorsun?
Ha, su alacaktım ablaya.
Seslenseydim ben getirirdim yavrum.
Yok hallettim sağ ol.
Tabii. Araştırmayı yanlış yapan ekibin sorumluluğu. Daha doğrusu sorumsuzluğu.
Vallahi abi sen daha iyi bilirsin tabii de. Ya bana sorarsan hepsini kovmamız lazım. Ya onlar yüzünden bir sürü zarar edecektik şirket olarak.
Ben araştırma ekibinin bir hatası olduğunu düşünmüyorum. Arazi sahibinin etik olmayan hareketini nereden bilebilirlerdi ki?
Hayır Ceyda'cığım sen nasıl biliyorsan onlar da bilebilirdi yani.
Yani öngörülü davranıp ona göre çalışmaları gerekiyordu.
Murat Bey, haddimi aşmak istemem ama bu öngörüden ziyade niyet okumaya girer ki profesyonel yaşamda yeri olmadığını en iyi siz bilirsiniz.
Haklısın.
Vallahi ben niyet okumanın ne kadar kötü bir şey olduğunu Ceyda konusunda deneyimledim. O yüzden bir daha da yapmam, ben karışmıyorum.
Sen iş hayatına yakışan bir şekilde öngörülü davranıyorsun. Bize de sana kulak vermek düşer.